Sevdiceğinizin sizi aldattığını yakaladınız ama hem cinsiyle. Tepkiniz değişir mi?
<laughs>
Ne? Hem cinsiyle dedin.
Ne? <laughs>
Vurduruyormuşum.
<laughs> Hem cinsiyle.
Evet.
Devamı ne?
Tepkiniz değişir mi? Yani hani ka-
Ha tepkiniz ne?
Değişir.
Tepkiniz değişir miden kalsın?
Tepkim yumuşar benim yani bu arada.
Teşekkür mü edeceğiz?
Hani yumuşar, vallahi yumuşar.
yumuşar mı gerçekten?
Hayır, kadın yani bir kadınla aldatmasından daha mı iyi gibi bir yere mi gidiyor bu
Tercihim
Tabii tabii.
soru?
Evet.
Abi olur mu öyle şey ya? Kadınlar bitti, erkeklerden de mi kıskanacağız ya?
Ne kıskanması ama orada artık yani adam vurduruyor, sen devam ediyor ilişki yani.
Hayır hiç.
Bunun ortası yok ya.
<laughs>
Ya olmaz öyle şey. Çok iğrenç. İstemiyorum, istemezdik.
Ya şey söylerdim, o da eğer biseksüel de olabilir ya günün sonunda.
Ben ona inanmıyorum ya.
O senin inanmanla oluşabilecek bir şey değil.
Ya ya olsundur ya busundur yani. Ben ona inanmıyorum. <laughs>
Faşist ya.
Ya evet, arafta kalmak çok hoşuma gitmiyor benim gerçekten.
Okey, yani konu oysa benim tepkim yumuşar. Bir kadınla erkek dal, yani içimde dalga geçerim muhtemelen. Allah'ım ya dalga geçerim dediğim, dalga geçer miyim? Geçerim ya içimden.
Yok yok, geçemezsin.
Sonra üzülürüm yok. Sonra üzülürüm yani.
Üzülürsün.
Ulan acaba hani adama
Peki şey der misin ya bu adamı kadınlardan mı soğuttum acaba falan?
onu diyecektim tam, biliyor musun? Hani ulan adamı kadınlardan mı soğuttum?
Hay ne münasebet, niye öyle bir şey diyorsun ya? Ya kendi ipneliği bize yani ne alaka?
Ama belki hiç öyle bir şey yoktu. Bir anda oldu.
Hiç öyle bir şey yok. Olur mu Allah aşkına, yapmayın. Bu sonradan oluşa, oluşabilen bir şey olamaz ya.
Ya
Yani tercihini
Ben
uz- uzmanı değiliz biz de
sonradan fark etmiş olabilir.
biz ama biz bence bununla doğuyoruz yani.
<laughs> ne bileyim.
Ya fark etmiş olabilir. Hormonal olanlar var, psikolojik olanlar var. Belki sonradan fark etmiş. Ne yapabilirim abi? Adam yani gitmiş bir adamla beni aldatmış. Yani ben şimdi o saatten sonra... Ben zaten normalde hani bir kadın tarafından aldatılsam da çok yüksek tepkiler. Yani üzülürüm, üzülmek ayrı ama ne yapacağım? Yapmış artık ya. Sabaha kadar bağırsam zaten üzülmem umurunda olsa yapmaz yani adam, doğru mu?
Doğru mantık da yani insan elinde değil ama.
Bir erkekle de ben bunu öğreniyorsam derim ki yani hani yanlış anlama. <laughs> Yok bir şey tepki ama daha yumuşar tepkim. Konuşmam yani çünkü sanırım utanırım yani hani.
Evet, çok utanç verici bir şey.
Cansu'nun tepkisi değişmiyor bildiğim kadarıyla. Şu anda görünen o.
Değişmiyor evet. Ya ben birincisi utanma konusunda
Erkek olunca, insan olmasa <laughs> yeterli onun için.
Peki bir <laughs> hayvan.
ut- ut- utanma konusunda çok haklısın. Ee, Aynısını ben de çok utanırdım ama yani er, er kadınlardan bitti, bir de erkeklerden de mi kıskanalım ya?
Ne diyeceksin abi bir de neden ayrıldınız?
Of.
Abi sevgilim vurduruyormuş <laughs> falan yani. Ne diyebilirim? Beni aldattı yani.
Diyemezsin de.
Hani peki kız güzel mi?
Anlaşamadık da diyemezsin değil mi?
Abi çok yakışıklı. <laughs>
<laughs>
Ya çok fena, bilmiyorum.
Evet yani ben hoşuma gitmezdi.
Bilemedim.
Şey değilim bu arada yani homofobik bir taraftan söylemiyorum ama hani konu sevgilim olunca homofobik olmam da herhalde saygıyla <laughs> karşılanır diye düşünüyorum.
Hayır canım, ne alakası var? Ben çok oldu bir de şey yapalım, birlikte yemek yiyelim hep beraber.
Sakin ol.
Biz kocaman bir aileyiz şeklinde.
Yapanlar var.
Ben sevgilim ve hem <laughs> metresi hep birlikte yemek yiyelim bir de yani.
<laughs> Metresi. Okey. Sen ne yaparsın? Eşin geldi seni. Dedi ki ben dedi bir kadınla dedi aldatıyorum dedi.
Israrla bakıyorum da ne
Ya da yakaladım bir kadınla. Bu dahil olur bak.
Bak, <laughs> bak dahil falan
Değil mi?
Gö- gözlerimdeki o ışığı gördü <laughs> algım.
olmaz.
Koymayacaksın ki Ahmet gene buraları. Konu kendi ilişkin oldu mu?
Yalan söylüyor. Bak.
Yok koyarım.
Böyle yakaladın.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Yalan söylüyor.
Yani ne düşüneceğimi şaşırırım bir.
Ne ne ne. Olmaz öyle. Biz burada konuştuk.
Biz de ne, ne hissedeceğimizi dünden bilmiyorduk kardeşim, doğru mu?
Ben denklemden ben çıkacak mıyım diye sorarım <laughs> öncelikle.
Ya bak gene çirkinliğe vuruyor iş ya. Ya lezbiyen olmuş, lezbiyen. Sen daha ne denklemi ya?
Da, hep öyle mi kalacak?
Belki
Denklem
Benden ayrılıyor mu?
biseksüel.
meklem yok.
Benden ayrılıyor mu?
Tabii.
Kim senden ayrılıyor mu?
Sen ayrılmıyorsun yani bu noktada.
<laughs> Ben niye ayrılıyorum?
Hakikaten. Hakikaten inan.
Aa,
<laughs> Nasıl ya?
Ben dahil olmaya çalışıyorum olaya, siz ayrı.
rezil. Ben demiştim sana, bu dahil olmaya çalış.
Of.
İğrenç bir insansın.
Ya of.
Ya siz tabii ya erkek gözüyle bakamayacağınız için.
Sen kız kavgası izlemeyi falan da seviyorsun.
Üf.
Bak.
En büyük hobim.
O sığlıktasın şu an.
Evet.
O zaman biz bu yani Ahmet yanımızdayken bir şey yapmayalım, evet.
Tüküreceğim. <laughs> Kusacağım galiba. <laughs> Arkadaşlar Alkım tuvalete gidebilir mi? Kusacak.
Cansu şu an benimle olan arkadaşlığını bir gözden geçirdi şöyle.
Evet. Evet.
Gözden geçirdi ve devam etme kararı aldı.
Devam et.
<laughs>
<laughs>
Ben gözden geçirince bir şey oldum yani. Allah Allah dedim ya. Ahmet yanımda kavgaya girmeyelim.
Bir mideniz bulanmadı değil Ahmetciğim yani. Yalanları kes sen. Bence kıskanç bir insansın.
Ya
İşte kıskanç bir insan olmadığımı söylemiyorum ki ben.
cevap bile vermekten kaçınıyor.
Kıskanç bir ama ben diyorum olaydan dahil olmayacaksan beni kıskanırım, evet.
Ha, seni dahil etmeyeceklerse problem çıkaracaksın. Ben niye dahil olmuyorum abi
<laughs> Evet.
Of.
yani.
O zaman kıskanırım.
İğrenç ya.
Ya of. Ya kapat artık, tamam.
Erkolar kapatılsın. Yorma T C erkeği.